Evet, geriye sol. Sağ. Evet, sol sağ. Evet, oynuyorsun sağ. Kapattım bir. Evet, sağ, güzel. Sağ, güzel. Omuz omuz. Güzel, gel, güzel. Hop, hop. Evet, iskiv aldık. Yüzde, evet, iskiv. Hop, oyun, oyun, gel. Bir, üç, dört. Eller çenede. Gel, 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 gel. Omuz, omuz. Sol sağ, sol sağ. Evet, gel, çift sol. Evet, öyle geriye çift sol. Evet, hop, hop, güzel. Güzel, hop, hop, güzel. Sağ, sağ. Sol sağ, sol sağ. Hop. Kafa, kafa, kafa. Evet, sağ. Gel, gel, gel. Çift sol sağ. Omuz, sağ. Hemen ters. Sağ kroşe. Çift sol sağ.